Hepinize merhaba. Evet, bugün size sürprizim var. <laughs> Şimdi arkanıza yaslanın ve doğru seçimi birlikte bulalım. Evet, bugün forma seçme ve giyme videosu yapacağız. Bu formalar bence güzel. Hadi giyelim. İlk Fenerbahçe formasını giydim. Bence bana çok yakıştı, değil mi? <laughs> Sarı lacivert güzel bir uyum. Ben çok beğendim. Bana da çok yakıştı sanki. Evet. Şimdi Galatasaray'a geçtik. Evet, bu da çok iyi bence. Şu an kendimi dişi aslan gibi hissediyorum. Şimdi diğer takımlara geçelim. Şimdi Beşiktaş ve Trabzonspor formalarını deneyelim.
Beşiktaş forması da fena değil ama e, biraz klasik gibi geldi bana.
Evet, bu da Trabzonspor. Nasıl? Bugün dört büyüklerin formalarını giydim bence. Güzel bir video oldu. İki büyük rakip olan Fenerbahçe ve Galatasaray'ın formaları daha güzeldi bence. Siz hangisini beğendiniz? Yorum yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.